Adalet Bakanı Bekir Bozdağ 15 Eylül 2022 tarihinde NTV canlı yayınında KHK'larla ilgili konuştu. Bozdağ, KHK'ların mağdur ettiği kimse yok dedi.
O yüzden KHK'larla ilgili konuşurken esasında doğru bir cümle de kurmuyorlar. Ortada KHK'ların mağdur ettiği kimse yok. Bir mağduriyetten birisi bahsediyorsa FETÖ bunların bu hale gelmesine, bu terör örgütü neden KHK ne yapıyor? Bu terör örgütüyle iltisak, irtibat, üyelik içerisinde olduğu değerlendirilenlerle ilgili bir tasarruf bulunuyor. Şimdi kalkıyor KHK mağdur etti. KHK niye mağdur etsin?
Peki Bekir Bozdağ'ın dediği gibi KHK'lar kimseyi mağdur etmedi mi? 27 Mayıs 2022 tarihli Olağanüstü Hal İşlemleri İnceleme Komisyonu raporuna göre çıkarılan KHK'larla 125.678 kişi kamu görevinden çıkarıldı. 270 kişinin öğrencilikle ilişiği kesildi, 2761 kurum ve kuruluş kapatıldı. Darbe girişimi sonraki süreçte 99.066 operasyon yapıldı. 282.790 kişi gözaltına alındı ve 94.975 kişi tutuklandı. Süreç içinde toplam işlem yapılan şahıs sayısı ise 597.783 kişi olarak ifade edildi. Farklı kesimler KHK'ların hukuksuz olduğunu söyledi ve eleştirdi. O isimlerden biri de gazeteci Levent Gültekin'di. Gültekin durumu soykırım olarak niteledi ve KHK'larla ihraç edilenlerin mağduriyetini anlattı.
Korkunç. Yüz binlerce insan KHK mağduru, hayatları çöktü. Bak bu İsmail, o anlaşılmaz bir tablo var. İşten attın. Attın. Kabul edilemez ama diyelim ki attın. Arkadaş bırak gitsin özel sektörde iş bulsun.
Bulamaz.
Hayır. Bırak ben yurt dışına gideyim. Hayır.
Pasaportunu alıyorsun.
Evimi satayım kardeşim, borcum var diyorsun. Satamazsın. Ya tırnak içinde söyleyeceğim bu cümleyi. Bir soykırım gibi insanlar açlığa mahkum edilmiş durumda.
15 Temmuz'un ardından yürütülen soruşturmalar kapsamında hakkında işlem yapılan kişiler ya da yakınlarından en az 45 kişi intihar etti. Gözaltındayken işkenceyle ölen öğretmen Gökhan Açıkkollu, KHK ile ihraç edildikten 1,5 yıl sonra göreve iade edildi. Bilgisayar teknikeri Ömer Faruk Arsoy ve Kadın Doğum Hastanesi'nde memur olarak çalışan Mücahit Karataş da kanserden öldükten sonra işe iade edilenlerden. 15'ten fazla KHK'lının öldükten sonra suçsuzluğunun anlaşıldığı ve işe döndürülme kararı alındığı basına yansıdı. Bomba imha uzmanı olarak görev yaparken 5 Şubat 2009'da elinde bomba patlaması sonucu ağır yaralanan ve %98 engelli raporu verilen Gazi Bilal Konakçı, 15 Temmuz'dan sonra terörist ilan edildi. Gazi polis hala cezaevinde. Meriç Nehri ve Ege Denizi yaşadıkları çaresizlikler sebebiyle yurt dışına kaçarken hayatını kaybeden onlarca KHK mağduruna mezar oldu. OHAL komisyonuna başvuran 126.300 kişiden sadece 9.600 kişi görevine iade edildi. KHK'larla binlerce aile dağıldı.
Anadolu tarihinin en fazla hapisteki bebek sayısına KHK döneminde ulaşıldı ve bu sayı 800'leri aştı. Hapislerdeki üniversite mezunu sayısı ise KHK mağduriyetlerinin başka bir göstergesi oldu. Bekir Bozdağ'ın KHK kimseyi mağdur etmedi sözü gerçeği yansıtmıyor.